Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Ben Damla ve bugün bir ortak video çekiyorum. Kiminle çektiğimi söyleyeyim. Çok çok sevdiğim bir arkadaşım olan Beyza Karacan'la birlikte çekiyorum. Bugün bir sıkıldığınızda yapabileceğiniz 5 şey adlı video çekiyoruz. Yani birlikte bulduk fikirleri ve hani başka YouTuber'larla aynı olmasın diye bayağı düşündük. Hani çünkü aynı olursa sıkıcı olur diye düşündük sizin için. Her neyse, umarım bu video hoşunuza gider ve de zevk alırsınız izlerken. En azından hani sömestr tatilindeyiz ve sıkılıyorsanız yapacak bir şeyler bulabilirsiniz. Yani sizin için yararlı olur. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Beyza'nın videosuna da bakmayı unutmayın. Çünkü ikimizin de farklı fikirler ürettik. Neyse hadi başlayalım. Dede. Dede. Dede, ben senin kayıp kızınım. Ay vallahi baktı.
Amca! Amca!
Kadınlar geliyor. Teyze! Abla! Abla bırak onu. Ya bıraksana şunu abla. Abla.
Bu ataymış, bunu kesmeyi düşünüyordum.
Allah, manyak mısın sen?
Alo kanka. Nasılsın? Ya benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Tamam söylüyorum. Hazır mısın? Tamam söyle. Çayı ben koydum, Demi Lovato. Kanka. Bir adamın ayakları tutulmuş, kulakları da kiralanmış.
Çok güzel espri. Aferin sana. Başka bir şey bulamadın değil mi?
Adamın biri 50 lira bulmuş ama ayaklı lira bulamamış.
Ay Damla, iğrençsin ya. Bir daha arama beni böyle şeylerle.
Evet arkadaşlar, videom böyleydi. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Çünkü sıkıldığınızda yapabileceğiniz şeyleri birazcık böyle komik olarak anlatmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beyza'nın videosuna da bakmayı unutmayın. İkimizin de <laughs> kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.